Varlığıyla, düşünceleriyle güç verecek bir meslektaşımızdı. Böyle aydın insanları kaybediyor olmak toplumumuz ve şehrimiz için büyük kayıplar. Bu durum bize şunu da gösteriyor. E, toplumumuzun gerçekten bu anlamda çok ciddi bir e, yeniden eğitime, yeniden yapılandırmaya, yeniden yeni bir nesil yetiştirmeye ihtiyacımız olduğunu gösteriyor. Ben her zaman şunu söylüyorum. Bir toplumun ne durumda olduğunu görmek için iki unsura bakınız. Bir, kadınlar, iki, savunma hakkı, yani avukatlar. Çünkü toplumun gelişmişlik düzeyi ne ise kadının pozisyonu aynı değeri ifade edecektir. Gelişmiş toplumlarda, modern toplumlarda, huzurun, barışın, hukukun egemen olduğu toplumlarda kadın erkek ayrımı diye bir şey söz konusu olamaz. Cinsiyet ayrımcılığı diye bir şey söz konusu olamaz. Savunma hakkının nereye kadar ifade edileceği tartışma konusu yapılamaz. Ancak bizim için şu anda en büyük problemlerden bir tanesi kadının gerçekten toplumda gerçekten sözünü ve rolünü oynayabileceği bir noktada bulunmaması ve savunma hakkının bugün adeta yok edecek derecede bir zamana denk geldiğimiz bir çağı yaşıyoruz ülkemiz için. Değerli dostlar, eğer ki toplumu kadından arındırırsak, kadın toplumda insanlığın yarısını oluşturan gerçekliği inkar edecek olur isek,